Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bir karakterle kupa kasalım bakalım. Kupa hangi karakterle yapalım? Hangi karakterle yapalım? Bir sonraki videomuzda da sizler belirleyin arkadaşlar hangi karakterle kupa kasalım. O videoda o karakterle oynayacağım sadece. Bugün kendim belirleyeceğim başlattığım bölümü. Bugün arkadaşlar çok zor bir seçim yapacağım kendime. Belki de ama atıcılardan falan yapmayacağım. Kendime Gale tavsiye edeceğim. Bakalım tek hesaplaşmada, hadi bakalım girelim. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gale'la sadece bu videoda Gale ile oynayacağız. Piper'ı alır mıyız? Uzaktan, yakından alırız aslında. Bak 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 bak, gel hele. Dur oğlum dur. Piper'a bakın arkadaşlar. Taktiği biliyor adamcan. Sanki oradan bizi vuracağım. Şöyle bir çıkalım bakalım, senin mermini boşa bir attıralım. Heyecan yapma, heyecan yapma, vuramıyorsun bak. Heyecan yapma, çok heyecanlandın. Bu heyecan seni götürür. Maazallah yani. Piper'ın aslında buradan ölmesini şurada kesin birileri var. Kesin. Yani burada %80. Şunu hemen almamız lazım. Başımıza bela olur bu ya. Şu anda kalan savaşı 4-1 bu tabii ki. Ne yapıyor? Bu atmadı. Evet, atmaya başladı. Biraz canımızı yakmaya başlayacak. Piper acaba burada mı arkadaşlar şu anda? Çok merak ediyorum. Orada olamaz. Şu arkamızdan geliyor ya. Sıkıntı yapacak. O da bizi öldürecek arkadaşlar. Sprout mu Spike mı, çok güçlü bir karakter. Onun için şöyle geleceğim. Şöyle bir taktikle. Hadi bakalım. Kim daha güçlü ya da... Ah. Allah. Bizi yiyecek ya. Allah. Arkadaşlar vallahi billahi Shelly de aslında iyi gidiyor. Bir sonraki karakterimiz dediğimiz gibi arkadaşlar, siz belirleyin hangi karakterle kupa kasayım, yorumlara yazın. Şimdi tekrardan girelim tabii ki de. Evet, yanımızda Byron 8 bit, 2 tane 8 bit gördüm. <laughs> Abi şunları nasıl öldüreceğiz biz? Byron arkadaşlar çift hesaplaşmada kolay ölüyor. Şu anda takım arkadaşı olmadığı için, can basacak kimsesi olmadığı için zor olur. Evet, biraz zorlanabiliriz. Tamam. Yani karakterler arkadaşlar aslında hep benimki de iyi tabii ki. Gale da kromatik bir savaşçı olduğu için. Ama Byron'u yememiz lazım bizim. Tamamdır. Byron'u yedik ama o da bizi az kalsın tabii ki yiyebilirdi diyorum. Videomuzu şu anda devam ediyorum kaldığım yerden arkadaşlar.
Evet, şurada hemen bir şu çıktı. Hemen hadi hadi. Menzil yetmiyor. Yetse öldürecektim ya. Bir takı seviyere kankam. Senin arkandan da vuranlar var. Önce arkana bak sen, önce arkana bak. Evet, bunun yüzünden ulti şeyi alamayacağız galiba ya. Bu bir de ultisini boşa kullandı. Hop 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 hop. Birader yavaş. Yavaş birader. Birader yavaş. Topla gel. Topla gel hocam. Anam. Allah. <laughs> Topla gel dedim ya ben sana, keyfimden mi diyorum. Canımızı basalım hemen, oradan yükümüzü de alıp buradan çıkalım diyoruz artık. Yani oradaki o adamın yaptığı hatalardan biri de alana öldü. O alanı düşünemedi zaten. Ben de alana öleceğini tahmin etmedim. İki canlı da adamı almış olduk ve Poco var burada. Hoppa dönüyor ama kankim ihanet yaparsan bunun bedeli de ağır olur. Seni şuraya doğru atalım. Canını bastın sen de, mükemmel yani. Mükemmel ötesi bir taktik yaptın. İçeride bir kişi var mı şimdi? Bunu merak ediyorum ben. Evet. Jackie çıktı. Arkadaşlar bu içerisi çok tehlikeli bir yer. Yani ne derse orada yani öldürüyorlar ya. Orada şansınız yok. Yakın karakter varsa şansınız yok. Onun için oraya ilk başlarda girmemenizi tavsiye ederim. Jackie, Rosa, El Primo, Edgar ve Bull yakın karakterlere girebilirsiniz tabii ki. Gale, orada da bir Gale var. Şöyle bir dönelim bakalım ne yapacak. Şöyle bir ulti kasalım diyeceğim ama anlayacak mı bakalım. Öldürmek gibi şu anda niyetim yok ama öldüreceğim. <laughs> Caniyim oğlum ben. Yat bakayım aşağı. Şimdi arkadaşlar bu işin sonu nereye gider onu söyleyeyim. Bu işin sonu çok iyi bir yere gitmez. Çünkü adam bizi elinde sonunda öldürecek. Yani adamın niyeti o ya. Ben biliyorum. İçini okuyorum adam. Hala like atıp abone olmadıysan lütfen ama lütfen like atıp abone ol lütfen. Evet, Mortis ve Albayras. Bunu ben aldım ama Albayras hemen şöyle bir uzaklaştıralım onu, kendimizi öldürtmeyelim o yüzden ya. İki kromatik mi diyeceğim. Oradan da Emz geliyor, zorlayacaklar bizi, baya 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 zorladılar. Yani arkadaşlar bu videoda işte böyle Gale'la bakalım kaç savaş kazanabileceğiz. Bir sonraki zaten siz belirleyeceksiniz. Bir sonraki savaşçılar, bu savaşçıların içinden videoyu durdurup ben de yavaşça ilerleteyim. Siz seçin lütfen arkadaşlar. Elimde bu karakterler var şu anlık. Evet, devam ediyoruz tabii ki de. Videomuzun 6. dakikasına girdik. YouTube'da arkadaşlar 10 dakika üzeri videolar çok zor geliyor. Hatta zor yüklemesi zor oluyor yani. Evet, şurada Surge var. Hemen Surge'ü alabilir miyiz? Surge'ün arkadaşlar ilk başta rank kasmadığı sürece canı çok az. 1400 ama o da bizim 108'e kadar indirebiliriz. Şurada bir can toplayalım.
Evet. Bizi öldürecek olan Surge öldü şu anda. Başka bir Surge daha kaldı orada. Hoppa. Bu sefer olmaz kankam. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Allah rank kastı. Hemen Allah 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 Allah. Topla da geliyor. Topla da geliyor galiba. <laughs> İkimiz de kaçırttık şansımızı yani. Şimdi canımızı topladık daha dişli. Onun için biraz daha dişli oynamaya başladık. Şöyle bir vururum. Aklımızı alacak adam ya. Surge de iyi arkadaşlar. Surge'ün bir süre sonra rank kasıp gelmesi daha avantaj oluyor Surge için. Ama şu ana kadar sanki eksi almadık. Yani biraz daha oyunu tabii ki işlerine doğru oynamadıkça ortalara girmiyorum bugün. Çünkü Gale'ı seçtim. Bu orta noktaya girdiğimiz anda şuraya, yani işaret edeyim hemen. Şuraya girdiğimiz an bizi yerler yani, bunu bilelim. B'ye bak ya. Burada B seçilir mi abi? B burada işe yaramaz da şu anda yarayacak gibi. Onun arkasından bir kişi gelsin hadi. Şuna bak ya. Zikzak dizisi hemen şöyle bir aklını alırım senin. Evet, Tara geliyor. Tara'nın canı çok az. Şimdi Tara'yı keselim hemen şöyle. Aa, bir işi bozacak ama yine ya. Bir dur artık kankam benim. Gel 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 gel. Allah Allah. O da donuyorum ya. Donuyorum adeta. Al bakalım. Ama iki taraftan da sıkıştırmayın ya. Yine artımızı, artışımızı aldık. Gale biraz arkadaşlar dediğiniz gibi arkalardan oynanacak. Yani destek karakteri diyebilirim. Şu anda bir terslik olmaz zaten. Eksi almadık ama idare ediyoruz. Pam de iyi bir karakter. Bana da çıktı bu. Bu sefer eksi alabiliriz. Evet. Çok fena vurdu yani. Bakalım bakalım. Şimdi 10 kişi devam ediyor. Kaldı. Şurada bir kişiler yine var, yakın karakterler muhtemelen pusmuşlardır, bekliyorlardır. Vurdum hatta. Şöyle şuraya doğru bir üfürelim bakalım. Kim o ya? Emz Reis. Otur abi yerinde. Sen bana oradan sprey falan atma sakın. Dynamike de bizi zorlayacağı için Dynamike'ı bir alalım bakalım. İnşallah yani bu arada. Tik'te evet, atıcıların savaşı başlıyor. Büyük büyük bir savaş diyebilirim. Hoppa, Dynamike Reis. Tik zorluyor bu sefer. Orada onlar Jesse ile birbirine girsinler. Ben şu kenardan kaçacağım.
Şöyle içerilere doğru bakalım bakalım. Otomatik atışla bakmanızı tavsiye ederim ama başka yere kilitlendi. CS'ye kilitlendi şu an. Tomar 753. Gel bakalım buraya kankam. Hadi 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 öl artık. Allah. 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 Oraya gitsen taret. CS Allah. <laughs> Yani bu taret de CS işe arkadaşlar. Yani baya bir iyi oldu Jessie'de. Taretini iyi bir yere koymayı seçmiş. Rush da yaptı bana. Taretle arasında kaldığım için beni kolayca öldürebildi. Hemen yanımda bir Tara ve bir Sprout Spike görüyorum. Spike mi Sprout onu sürekli karıştırıyorum arkadaşlar bu arada. Ama çok iyi bir karakter ya. Bizde de olsa olur. Tick, Barley, Dynamike hepsinden iyi. Piper var, işimizi zorlayabilir. Şöyle bir girelim ona. Şuradan menzil alalım hemen. Arkamızdan bir Byron. Byron'u alır mıyız? Byron bence arkadaşlar kolay alınan bir karakter. İyi oynayamıyorlar zaten Byron'u zaten. Alanlar, seçilenler, Byron çıkan çok şanslı birisi değil bence. Byron Poco'dan bile kötü arkadaşlar bence. Can basıyor ama arka planda oynamaz. Destek karakteri ya o da. Dalmak bir karakter değil yani. O da can basıyor ya, ben ulti bastığımda. Allah! Son anda kaçtık ya. Bomba gibi atıyor. <laughs> Şöyle. Yok bu ölmez, bu ölmez. Bundan kaçalım. Bundan kaçalım. Bunu kendimize çekmemiz lazım. Bir plan yapabilir miyim? Şuraya gitmeyelim sakın ama planımızı içine de bana da ama Surge'le birbirinize girin. Hadi hadi. Surge'ü ben yiyeyim o zaman ya. Şansım yok başka, Allah. Arkadaşlar yani bu karakter burada gerçekten Spike mi Sprout mu hangisiyse çok avantajlı. 15 rütbe olduk ve 200 artı 200 yıldız puanımızı alalım. Bakalım yıldız puanı için zaten bir Power League gelecek denildi. O da gelecektir. Power Play'in bence tahminim yani benim Power Play'in bitmesine bir bakalım arkadaşlar. Şu anda olmaz. 150. 150 diyeyim ben şu anda ama bir dakika. Yani arkadaşlar 150 deyip burada 150 diyeyim ama öbürkü geldiği zaman baktığımız zaman baya baya ödüller alacağız. Burasının bitmesine kaç gün kaldı? 8 gün sonra Power League gelebilir. Bunu buradan bilgisini vereyim ve videomuzu yavaş yavaş kapatacağız arkadaşlar şimdi. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda arkadaşlar hangi karakterle oynayacağımızı lütfen seçin. Yorumlara yazın, bekliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.